Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Moana'nın <laughs> zamanı. Moana vakti yine. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Bu arada size bir duyuru yapacağım. Ee, otuz dört abone olduğumuz için, yani bana otuz dört abone, beni otuz dört abone yaptığınız için sizlere çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Ama sizden sadece küçük bir şey istiyorum. Küçük bir beğeni, bir de küçük bir e, abone istiyorum. Onları yapmanız yeterli. Ben sizin için böyle güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Hele ki o Moana'lı, o Moana'lı komik videolar. Ben sizin için özellikle komik videolar çekiyorum. O zaman videoya geçiyoruz.
Ay evime geldim be. Kurtuldum artık şu dışarıda. Çok sıcak. Ay oturayım bari. Ay oturdum ya. Çok sıkıldım böyle de. Aa! Tuvaletim geldi. Oturarak gideceğim. Oh oturdum ben sonunda. Ay şimdi de uykum geldi. Bu nasıl olabilir? Ah her şey de geliyor ama benim de ya. Çok rahatsız oluyorum. Vah. Vah. Ay şimdi de uykum kaçtı. Ay hiç televizyon yok mu bu evde ya? Bu ne biçim bir ev? Oh be. Uyumak ne güzelmiş. Ay her yerim kapanmış. Neyse.
Evet. Şöyle yüzümü gösteriyorum. Makyaj yaptım. Yüzüm görünmüyor. Niye benim yüzüm görünmüyor ya?
Böyle makyaj yaptım. Çok görünmüyor neyse. Ya çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Çok da yoruldum. Ah. Bugün gezmek çok zordu.
Neyse. En azından arkadaşlarım var.
Evi dağıtacağım. Hatta şöyle yapacağız. Yay! Legolar! En sevdiğim. Moana time! Vay! Çok iyi. Aa! Aa! Benim Moana'lı yastığım. Yastığım yok. Yastığım. Ay. Aa, burada. Aynı ben. Huy, koltuğum da burada, koltukla beraber. Uy, yeah. Bir kendimizi böyle gömüyoruz.
Öyle.
Ah! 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 Ay görünüyorum ben, görünmemem lazım. Ya! Benim görememem lazım. Görünüyor mu? Görünüyorum. Görünüyorum, yine görünüyorum. Artık görünmüyorum. Ha ha ha. Görünmüyorum. Ya görünüyormuşum. Yeter ya, yeter yeter. Çok sıkıldım. Böyle video mu olur? Bir de bugünlük vlog çekecektim ben. Ay, vay. Görüşürüz.